Gerçekçi oyunları P T bir.
Alor Vitis.
Gerçekçilik on bölü dokuz. Çünkü biraz daha iyi olabilirdi. Yani oyun güzel fakat biraz daha geliştirilse daha da güzel olur. Neyse diğer oyuna geçelim.
Arsenal.
Gerçekçilik on bölü altı. Çünkü oyun biraz daha yüksek kaliteli olabilirdi. Bu arada kanala abone ol. Neyse biraz oynayayım. Aha başladık.
Kill them all. Make them suffer.
Lan hemen öldüm. Hadi diğer oyuna.
Photorealism.
Gerçeklik on bölü dokuz yüz kırk sekiz bin dört yüz yetmiş beş. Lan gerçek hayatta gibi hissediyorum. Baya olmuş. Daha fazla böyle video istiyorsan beğen. Hadi bebe.